Rıza Bey, bir Temmuz'dan itibaren altının sakıncalı ürün olarak ambargo kapsamına alındığını söylediniz.
Ambargo kapsamına.
Peki bu altın ticareti bir Temmuz'da kaldıysa size yönelik, sizin de işin içinde olduğunuz operasyon on yedi Aralık'ta başladı. Arada birkaç aylık boşluk var. Sizce geride kalmış bir ticaretin hesabı yapılmadığı halde neden Aralık'ta sorulmaya kalkışıldı?
Yani bunun cevabını ben de merak ediyorum. Zaten bunun cevabını Türkiye merak ediyor. Bu operasyonların neden yapıldığını, niçin yapıldığını, ne amaçla yapıldığını. İnanın ben de sizin kadar merak ediyorum. İçinde bulunan bir kişi olarak. Peki. Sadece gelin hep beraber altın ticaretini bir açalım.
Evet.
Altın ticaretini konuşalım.
Altı C'de açmadan önce ben bu soruya paralel olarak farklı anlamda konuyorum paraleli. Ee, bu operasyonun yapılmasında sizin Halk Bankası üzerinden çalışmanızın bir e, etkeni olabilir mi? Bir şey düşünüyor musunuz ya?
Hiçbir etkeni yok.
Böyle düşün.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Bakın, bakın bu operasyonun temeli sağlam değil.
Peki neden yapıldı bütün bunlar o zaman?
Çünkü benim yaptığım ticaret tamamen legaldir. Herhangi bir devletin cebinden çıkmış bir kuruş yok. Herhangi yenmiş bir yetimin hakkı yok. Aksine Türkiye ekonomisine katkısı olan ve Türk devletinin kasasına girmiş bir kar var ve ciddi bir kar var.
Nedir o rakamlar?
Bakın, altın ticaretiyle ben yirmi beş milyar T L tek başıma ihracat yaptım. Düşünebiliyor musunuz?
yirmi beş milyar T L.
T L. Eski sıfırla bahsetmiyorum. Yeni Türk T L ile bahsediyorum. yirmi beş milyar T L tek başıma altın ihracatı yaptım. iki yüz ton.
Kaç, hangi zaman dilimi arasında bu?
Yani o başladığımız süreçten yani iki bin dokuz, evet, iki bin on bir, evet, iki bin on bir, iki bin on iki bir senede yaptım.
iki bin dokuz iki bin on bir arası mı?
Bir buçuk senede yaptım yaklaşık. yirmi beş milyar T L ve bu yaklaşık cari açığın yüzde on beş, on beş buçuğunu kapatmaya tekabül ediyor. Siz altın ticaretinin ekonomiye bu kadar faydalı olduğunu biliyor muydunuz?
Bakın, altın ticaretinden benim Halk Bankası'na yasal ödediğim resmi komisyon yüz altı milyon T L'dir.
Belgesi var mı?
Tabii ki belgesi var.
Görebilir miyiz?
Tabii ki görebilirsiniz.
İnsanlar komisyon deyince farklı algılar. Yasal komisyon yani altını çizelim özel, evet.
Ama söyledim zaten. Tabii ki yasal bankaya ödediğimiz komisyon. Zaten gayri yasal bir şey olamaz ki.
Belgesini görme ihtimalimiz var mı Rıza Bey?
Tabii ki. Tabii ki.
Arkadaşlardan rica ederim varsa.
Tabii. Rica ederim o Halk Bankası.
Tam biraz sonra onun şeyini alırız koyarız.
Evet, evet, önemli.
Evet.
yüz altı milyon T L. Ve hep bu ticaret nasıl lanse edildi biliyor musunuz? Sadece Reza Zarrab yaptı. Hayır. Birazdan belgesine bakarken siz de göreceksiniz. Bu ticareti sadece, sadece ben yapmadım ki.
Öyle mi?
Ve sadece bana sağlanmış bir istisna değil bu.
Türkiye ve İran arasında altın ticareti yapan başka şahıslar, firmalar, şirketler var mı diyorsunuz?
Tabii ki var. Hem yerli hem yerli olmayan şirketler var.
Peki onların bu operasyonda
Hiçbirinin adı geçmiyor.
adı geçmedi.
Hiçbirinin adı geçmiyor.
Sebep?
Benim için de manidar.
Rıza Bey, şu dosyaya bakabilir miyim ben de?
Tabii ki.
Yani Halk Bankası'nı Bekir Bey açtı. Oradan devam etmek istiyorum.
Ben sizin ilginizi çekecek kısmını açıp hemen size takdim edeceğim. Buyurun. Buyurun inceleyin. Orada dikkatinizi başka neler çekecek merak ediyorum ben de.
Evet. Şu anda ondan fazla şirketin bu resmi evrak tamamını göstermem doğru olmayabilir belki ama Rıza Bey e, ilk üçte şöyle göstereyim ben. İlk üçte
Yani ilk üç şirketimin toplamını toplarsanız yüz altı milyona tekabül ediyor. Peki o yıllar arasında toplam gelire bakar mısınız?
toplam gelire baktığımız zaman iki yüz, doğru mu okuyorum bunu?
Doğru okuyorsunuz. Evet, devam edin.
iki yüz yirmi altı milyon
Küsür.
küsür, dört yüz.
iki yüz yirmi altı milyon T L diyelim.
Evet, evet.
yüz altı milyon T L'sini ben ödemişim.
iki yüz yirmi altı milyon yasal resmi olması gereken komisyonu Rıza Sarraf Bey kendisine ait üç şirketten Halk Bankası'na ödüyor ve bu ha, pardon.
Hayır, yanlış ifade ettiniz. Bakın, toplam Halk Bankası'nın iki bin on bir, iki bin on iki ve iki bin on üç bu ticaretlerden elde ettiği gelirden gelirin toplamı iki yüz yirmi altı milyon, yirmi yedi milyon küsür T L ve sadece yüz altı milyon T L yasal ben komisyon ödedim Halk Bankası'na.
Evet. Evet. yirmi altı. Ve burada görüldüğü üzere
Halk Bankası'nın kasasına giren para bu.
ve siz, siz diyorsunuz ki on yedi Aralık'tan sonra burada,
Altını çiziyorum. Bakın dikkat edin. Ve bakın orada sadece o ticareti ben yapmamışım.
evet onu söylemek istiyorum.
Görüyorsunuz.
Yani Bekir sen de bak istersen. Yani şu listede e, altın ticareti yapan onlarca şirket var.
on yedi Aralık'ta mağdur olan, adı anılan sadece Rıza Sarraf.
Neden Rıza Sarraf? İlk üçte kim var?
Siz varsınız.
Ve komisyonun yüzde ellisi.
Safir, Safir Altın, Royal Denizcilik ve e, Volgan Gıda.
Evet, benim şirketim. Evet. Volgan. Evet. İlk üç şirket.
Üç şirket üzerine.
Ve komisyonun yüzde ellisini ödemiş.
Evet.
Ve bir numaradayım. İkinci numarada benim. Üçüncü numarada benim.
Peki siz yani bu listede bir numarada olduğunuz için mi?
Bir yorumu bakın. Yorumu bırakalım izleyenlere ve sizlere bırakıyorum ben. Yani her şey şeffaf bir şekilde açık, ortada ve elinizdeki resmi bir belge.
Ve Rıza Bey isim vermeyin, belki sakıncalı olabilir, bilmediğim bir alan. Burada yabancı şirketler görüyorum dikkatli bakınca.
Evet, bakın bu çok önemli.
Peki.
Ergun Bey, Bekir Bey, bakın sizin de dikkatinizi çekmek istiyorum. Bizim yaptığımız ticaretlerde biz Türkiye'de kurulmuş ve yerleşik bir şirket olduğumuz için istihdam yaratıyoruz bir. Altın aldığımız kuruluşlar para kazanıyor. Taşıyan, ihracatını yapan, gümrükçüsü, bir sürü insan bu ticaretten para kazanıyor. Ve yurt dışında kurulu şirketler ve buradaki offshore olarak kullandıkları hesaplardan hiçbir şekilde devlete vergi ödemiyorlar. Ve şu anda o bütün yabancı şirketlerin ticareti devam ediyor. Bakın dikkatinizi çekiyor.
on yedi Aralık'tan sonra yabancılar yoluna devam ediyor.
on yedi Aralık'tan önce de devam ediyordu. on yedi Aralık'tan sonra da devam ediyor.
Sonra da devam ediyor. Yani listede ismi olan, ismini söylemediğim yabancı şirketler tam gaz gidiyorlar.
Tabii ki. Ve devlete hiçbir vergi ödemiyorlar.
Siz ne kadar ödüyordunuz
yüz altı milyon T L sadece bankaya ödemişim.
bankaya?
Yaklaşık elli yedi milyon T L matrah beyanımızdı. İstihdamımız, yarattığımız istihdam, o bu. Hepsini bir araya toplayın. Bakın cari açığın yüzde on beşini ne tekabül eden ihracatı gerçekleştirmiş bir iş adamıyım.
yirmi beş milyar T L'lik.
Ve yirmi beş milyar T L ihracat yapmış.
Peki biz o zaman, yanlışımız varsa düzeltin, Türkiye'ye en çok katkı yapan, en çok ihracat geliri getiren bir iş adamıyla mı konuşuyoruz şu anda?
Onu, onu takdirini size bırakıyorum. yirmi beş, bakın, bakın yirmi beş milyar T L'lik, yirmi beş milyar T L'lik ihracat yapmışım.
Rakamlara haiz olmadığım için soruyorum. Büyük rakam.
Cari açığın yüzde on beşine tekabül ediyor. Cari açığın yüzde on beşini tek başıma kapatmışım. Tak.